Amcacığım. Efendim. Amca ya oradan bir tanecik 100 dolar verir misin? 100 dolar. Evet. Ya git buradan. Niye? Kafayı mı yedin ya? Ne 100 doları? Yemedim amca ya. Hayır. Versen ne olacak? Veremem. Ya git buradan ya git buradan. Evet. Ama Sen görürsün şimdi. Baba baba baba. Baba, Amcam senin dolmandan parayı çalmış. Parayı mı çalmış? Evet. Ben aldım. Gel buraya gel. Sen benden para alacaksın. Ha İsmet gel buraya gel.